Hepinize selamlar millet. Bugün yine garajdayız. Bugünkü konumuz motosiklete yanak takmak. Şöyle beyaz yanak aldım. İki çift. Hemen açalım bunu. Şöyle 4 tane 17 inç Atlas yanak. Bunu şöyle uygulayacağız şimdi. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Tabii ki jantları sökeceğiz. Ben önce önü söküp takacağım. Ondan sonra arkayı takacağım. Şimdi burası 14. Bu tarafta 17 anahtar. Hemen jantı sökelim. Şimdi ön jantı söktüm. Sibop kapağını açıp lastiğin havasını indirelim. Lastiğimizin havasını indirdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane yanağı elimize alalım. Bunu şöyle hafiften gerdireceğiz. Bu tarafa aynısını. Daha kolay oturması için böyle yaptık. Şimdi böyle kenarlardan bastırarak takacağız bunu. Şuradan da tutalım. Bunun dişleri var, onun sesleri geliyor zaten. Böyle jantı çevirerek bunu her tarafına eşit şekilde uyguluyorum. Yolda yamuk gitmesin diye. Bak mesela şöyle baktığımızda şurada bir çıkıntı var gibi. Buraya da bastıralım. Tabii siz bunu bir masanın ya da bir bezin falan poşetin üstünde yapabilirsiniz. Ben jantları yeni aldım, boyanacak zaten. O yüzden çizilse de bir şey olmaz.
Şöyle bir bakalım. Görüntü güzel. Şimdi jantı ters çevirdim diğer tarafına yapmak için. Altında disk var, disk çizilmesin diye alta poşet serdim. Şimdi diğer yanağımızı da aldık. Bunu biraz genişletelim. Bunu böyle esnetince daha çabuk oturuyor. Bu işlemi jantı ıslatarak, deterjan falan sıkarak da yapabilirsiniz. Daha kolay olur. Bu taraf da tamam. Şimdi janta lastiğe hava basalım. Bakalım atan şişen yer olacak mı? Evet, ön jantın işlemi tamam. Burada da var. Şimdi arka jantı söküp onu da takacağım.
A few moments later.
Arka jantı söküp arka janta da aynı işlemi uyguladım. Birazdan şişirip takacağım. Bu son hali.